Derin biz ne almaya geldik?
Çok güzelmiş ama.
Derin biz ne almaya geldik kızım? He?
Elsa'yı yumurta almaya geldik.
Evet, Elsa'lı yumurta almaya geldik. Arkadaşlar Elsa'lı yumurta arıyoruz. Bakalım nerede? Hadi bakalım gelin, burada var mıymış bu markette?
Bu ne?
Hadi gel kızım, burada yok. Aa, burada yumurtalar var. Burada rengarenk yumurtalar var.
Evet, bu ne?
Ama biz bunlardan istemiyoruz. Biz Elsa istiyoruz değil mi? Kocaman. Gelin bakalım.
Evet.
Elsa yumurta neredesin?
Bunlar çok.
Gel bakalım. Elif Irmak gel kızım. Gel kızım gel.
Bu çok güzelmiş.
Derin gel. Bu neymiş? Çamaşır makinesiymiş değil mi?
Evet.
Evet.
Gidelim bakalım.
Hadi gelin biz yumurta aramaya gidiyoruz.
Aa, şey değil.
Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım, yürü yürü. Yukarı. Hadi bakalım çıkın. Çıkın bakalım. Çıkın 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 çıkın.
Biz hiçbir şey almıyoruz.
Evet, çünkü biz ne almaya geldik?
Eşya.
Elsa'lı yumurta almaya geldik. Hadi bakalım gelin.
Wow.
Gelin bakalım kızım.
Bunlar şuna bak.
Hadi çabuk.
Ne?
Aman dikenli onlar, eline batar. Bak bunlar kaktüs çiçeği. Hey, batar eline kızım.
Bak bak.
Sivri onlar, gelin.
Oo.
Hadi gelin bakalım.
Ölmüşüm.
Hadi gidiyoruz, gel.
Burada 5 tane mi yok?
Gel. Gel gel, bu markette de yok, gel.
Vay.
Vay canına. Hiç güzel değilmiş.
Çok güzel. Vay. Ben de keşke evde bu olsaydı çok güzeldi.
<laughs> Çok mu güzel?
Bu da prenses almış mıyım?
Olmuşsun. Çok tatlı olmuşsun ya. O takılmaz ama babacığım, bu çok şeyli, içi dolu. Bunu takamayız. Bu dursun. Başka?
Nerede çok?
Bunlar sevimliymiş bunlar değil mi? Ama hadi gelin kapanmadan fırına gidelim mi?
Baba. Baba iki tane yapma. İki tane.
Ve bundan almayalım. Bundan da bakalım ama. O şeyde Elsa'lısı var mı bakalım gel. Olur mu?
Evet, şarkısı.
Evet, Elsa'lısına bakalım.
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Hayvan.
O zaman hızlı olalım hemen. O yumurta bugün bulunacak değil mi?
Evet.
O yumurtayı bulacağız. Evet, Elsa'lı sürpriz yumurtayı bulacağız.
Baba.
Efendim, efendim kızım.
Baba. Önüme hepsi hediyeyi verdim.
Ne?
Çantamdaki hepsi hediyeyi verdim. Bir tane kalmıştı, onu da verdim. Atomu da önce verdim. Ama iki tane yapmıştım. Bir tanesi çantadaydı. Atomu da önüme verdim. Onu da yemekten sonra vermedim. Şimdi verdim yemeklerken.
Evet kızım. Bir de buraya bakalım bakalım. Elsa'lı yumurta burada var mı? Bu gezdiğimiz 4. market.
Gelin bakalım.
Açayım mı?
Şöyle arabamızı yanaştıralım. Açma kızım, dur. Ben geleceğim, öyle açacağız, tamam mı o kapıyı? Çünkü orada yol var.
1, 2, 3, 4.
Hayır, hayır, açmıyorsun, hayır. Evet, yine geldik bir A101'e. Bakalım. Burada var mıymış? Hadi hemen.
Elma varmış.
Evet, elma varmış ama elma almayacağız değil mi? Şurada olabilir mi? Gelin bakalım, buraya bakalım. Burada da yok kızım.
Wow.
Gelin kasaya soralım hemen, gelin. Gel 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 gel, kasaya soralım Derin. Evet, yeni bir markete geldik. Bakalım burada var mıymış? Yine bunlar ne? Lahana değil mi?
Nana.
Lahana.
Anne çiçek götüreyim mi?
Anneye çiçek mi götürelim?
Bak.
Ay çok güzelmiş. Ne bu çiçeğin ismi biliyor musun?
Ama biz bunu almayacağız.
Orkide. Ama şimdi alamayız. Önce yumurta bulmamız lazım. Sürpriz yumurta bulmamız lazım. Hemen gidelim ablaya soralım burada var mı? Tamam mı? Gelin bakalım. Gel bakalım kızım, gel bakalım bebeğim.
Götür.
Gel bir de bu markete bakalım. Bugün o yumurtayı bulacağız değil mi Irmak? Değil mi Derin? Hadi bakalım gelin. Gel, yola çıkma. Gel babacığım. Gel kızım. Gel. Şimdi bu markete bakıyoruz.
Neden?
Ve yumurta arıyoruz Elsa, yumurta. Aramayalım mı? Almayalım mı?
Hayır.
E hadi o zaman gelin bakalım.
Wow.
Gel buradan, buradan, buradan. Derin yine buradan. Hadi bakalım, gir bakalım. Girin bakalım. Oo, burası da kalabalıkmış ya.
Ana bak.
Yukarıya çıkalım, hadi yukarıya.
Yukarı bakayım ben. Elsa yumurta var mı? Yok. Wow.
Vay, şuraya bak.
Yukarıdan değil.
Hadi bakalım, hızlı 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 hızlı. Hızlı çıkın, hızlı hızlı. Çabuk derin kızım.
Wow.
Hadi kızım, amca bekliyor. Bir kat daha.
Ama çok eğlenceli değil mi?
Ya çok eğlenceli.
Wow.
Evet.
Wow.
Bunlar neymiş? Dur bakalım, bunlara bir bakalım mı?
Bak bak. Ay yanından. Yanını.
Bunlar değil. Gelin bakalım, arkaya bakalım.
Bak orada bir tane sırt çanta var.
Gel.
Buraya bakalım. Bu.
Oo,
Derin koş koş. Vay canına. Arabaya bak.
Hadi gidelim. Git git git. Oo.
Irmak'cığım burada da yok sanki ya.
Ben de eve söylüyorum. Bay bay.
Burada da yok babacığım. Hadi gelin bakalım. Diğer markete gidiyoruz.
Baba kaldır beni.
Gel kızım.
Korkuyorum.
Korkma babacığım. Niye korkuyorsun?
Baba. Yataşıyor baba.
Efendim, efendim kızım.
Baba. Bak unicorn.
Nerede unicorn?
Yukarıda.
Aa, pembe unicorn.
Ha, onu istiyorum.
Ay güzel değilmiş.
Heyecan.
Eleyeceğim mi?
Şu.
Aa,
Oy. Ben de heyecan.
güzel mi?
Ya.
Ama biz yumurta alacağız değil mi?
Baba oo, bu çok tatlı.
Çünkü ben size yumurta sözü verdim.
Evet. Baba sana çarmıha çevireceğimi göstereyim mi?
Göster bakalım, hadi bakalım. Aferin benim güzel kızıma ya.
Bir şöyle göstereyim. Buraya ben sana göstereyim mi?
Hop hop, dikkat et ağzına burnuna. Gösterin bakalım hadi.
Baba şuna bak.
Çok güzel. Aferin babacığıma. Aa, kaykay o.
İyi, niye çekmiyorsun kaykay? Elmas kaykay seni. Aa, çok kocaman. Kocamanmış bunlar.
Aman düşmeyin, dikkatli olun.
Çok kocaman.
Aferin benim kızlarıma ya.
Biz artık büyüdük. Biz bunları artık sürebiliyoruz.
Evet. Evet, artık büyüdünüz, sürebiliyorsunuz. Hadi hazır mısınız?
Korktum.
Kızlar. Irmak, Derin, hadi gelin bakayım, alın.
Ben suya götüreceğim.
Koy, koy yukarıya, hadi yerine koyalım onları.
Götüreceğim ben suya.
Ne kadarmış bu kaykaylar ya?
Çok eğlenceliymiş kaykay.
Oo, şuna baksana. Köpek balığı var bunda, gördün mü?
Evet.
Bunda ne varmış? Bunda kelebek varmış. Hadi bakalım gidelim.
He?
Hadi gelin diğer markete gidiyoruz. Burada da yok.
Biraz oyuncak, biraz bu markette gideyim mi?
Derin.
Bunu da
Irmak, Elsa'lı yumurta yokmuş. Ne yapacağız? Ha? <laughs> Hadi gelin bakalım.
Acaba.
Bir de son yere uğrayalım mı?
Evet.
Hani oyuncakçı gördük ya, oraya gidelim mi?
Evet.
Irmak gel, üstünü kirli, montun kirleniyor. Değdirme oraya. Hadi bakalım yürüyün.
Hadi bakalım arabamıza binelim. Bir oyuncakçı kaldı, ona bakalım, tamam mı? Hadi. Arkaya bir sefer. Derin. Babacığım burada da yok, ne yapacağız?
Ne diyorsun?
<gasps> Irmak neredesin?
Baba, baba çabuk gideyim eve.
Eve mi gidelim?
Hayır, hayır, hayır. Fırıncıya gideyim.
Ne yapacağız fırıncıda?
Eşimi açacağız.
Ama Elsa yumurta orada bir tane var kızım ya.
O zaman iki tane alacağız. Bakacağız, iki tane varsa almayız.
Tamam, bir tane varsa almayız, iki tane varsa alırız. Anlaştık mı?
Tamam.
Eğer bir tane de varsa söyleriz. Fırıncı amca, fırıncı amca bize bundan getirir misin deriz, tamam mı?
Hı.
Ay. Ben sorup geleyim mi?
Hayır biz.
Siz de mi geleceksiniz?
Evet.
Siz gelmeyin ya.
Ben geleceğim. Ben geleceğim.
Tamam o zaman sormaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Buradan mı iniyoruz? Fırıncı amca. Baba buradan mı iniyoruz?
Oradan ineceksiniz bekle.
Ekmek. Evet.
Gelin bakalım, gelin bakalım. Gelin bakalım bizim fırınımıza da soralım. Burası neresiymiş arkadaşlar? Burası GÜZELKÖYLÜM. Fırın kafe. Mükemmel ürünleri vardır. Tavsiye edilir. Ya bunu başkan. Biz ne arıyoruz biliyor musun? Şu yumurtalar var ya, onların Elsa'sını arıyoruz.
Evet. Elsa var mı? Bakalım abi. Hemen yardımcı olalım. Şurada.
Dur bakalım abimiz baksın bakalım.
Abi bunların Elsa'sı. Bu Elsa değil değil mi?
Yok, Elsa değil.
Ama Elsa getirtiriz size.
Duydunuz mu? Kaç tane istiyorsunuz?
Kaç tane istiyorsunuz?
Söyleyin.
Bir tane mi, iki tane mi?
2 tane. Abisi 2 tane Elsa'lı istiyoruz, tamam mı?
Ben Yılmaz, Fırın Kafe. Şey diyeceğim, şu yani kumbaralar var ya, yuvarlak. Büyük kumbaralar. Büyük kumbaralar var ya.
Evet, siparişimizi de veriyoruz.
Bunun Elsa'sı lazım bize, iki tane var mı Elsa?
Çünkü hiçbir yeri gezdik bulamadık değil mi kızım?
Oyuncak.
Sen buradayken bırakır mısın ya da uğrar mısın oradan bir parça daha getiririm.
2 tane abi, özellikle Elsa olacak.
Tamam hadi gel bakalım. Zamanın varsa yoldaymış, geliyor, çok yakınmış.
Buraya mı geliyor?
Aynen.
Aa, geliyormuş.
Burada bizim mahallede oturuyor ya.
Ha.
Yani oturun isterseniz hemen gelir gelmez.
Bekleyelim mi?
Hı.
Hadi gelin bekleyelim.
Burada.
Tamam. Burada mı? Dışarıda oturalım.
Burada. Şurada.
Evet, burası bizim fırın kafemiz değil mi kızım? Bizim mahallemizin fırını burası.
Bak. Bak baba.
Şöyle çekelim, gösterelim.
Burası Karşıyaka Mahallesi'nde arkadaşlar. Mükemmel ekmekleri var, pastaları var. Kuru pastaları var, her şeyi var. Çok güzel bir kafe. Burayı size tavsiye ederiz. Kızım biz ne bekliyoruz burada Irmak? Irmak. Irmak.
Diğerine bunu götüreceğim.
Götür bakalım hadi, götürün bakalım. Ama dökmeden, dökmeden niye döküyorsunuz?
Dökeceğim.
Derin.
Dökmemiz gerek.
Komşumuz Ömer'i de yakaladık burada.
Derin Irmak değil mi? Severek izliyoruz.
<laughs>
Severek izliyoruz.
Kavga etmek yok ama niye kavga ediyorsunuz?
Hayır.
Burak açtım ben.
Tamam bro, görüşürüz.
Ay baba istiyorum.
Biz yumurta bekliyoruz.
Tamam.
Abi şimdi getiriyormuş biliyor musun yumurtaları?
Değil mi?
Evet şimdi getiriyormuş. Alalım da gidelim olur mu?
Gideyim.
Tamam abi getirsin de alalım gidelim. Al sana da bir araba.
Lütfen. Ay bakayım.
Kırık mı? Abi bu
Tekrar kısmıyor.
tekerlekli mi istiyorsun? Tamam bulalım. Bakın arkadaşlar, Elsa'lı yumurta hiçbir yerde yok. Hemen getirtirdi komşumuz sağ olsun. Gel dışarı çıkmayın, yola çıkmayın, bekleyin. Bakın. Gelin böyle. Durun böyle yola çıkmayın, burada bekleyin. Aha, Elsa'lar geldi.
Buyurun.
<laughs> Teşekkür ederiz Yılmaz abisi.
Buyurun. Rica ederim. Ne demek ya? Bunlar bizim için kıymetli ve değerli.
Gelin bakalım hadi.
Gelin bu tarafa.
Gelin bakalım hadi gelin.
Kenara gelin bakalım.
Gelin paramızı da ödeyelim gidelim hadi bakalım, acıktık hadi.
Allah.
Gelin bakalım hadi bakalım hadi.
Ama hangisi güzel?
İkisi de aynı, ikisi de Elsa'lı.
Baba
Ya bütün mahallede aradık ya. Hiçbir yerde yok.
baba bunu evde yaşayacağım.
Evde açacağız hadi gelin bakalım.
Bak evde açın. Yılmaz amcam size bak özel destek veriyor. Ya.
Kızım akşam oldu ya. Bir yumurta aradık akşam oldu değil mi Irmak?
Hı.
Evet ya. Kaç saattir şu yumurtaları arıyoruz ya. Ne yumurtaymış arkadaş. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım koş.
Olmayacak.
Baba, anne şimdi şu şekerleri kızacak.
Efendim mi? Ben olsun. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bu yumurtayı bulmak bizim için gerçekten çok zor oldu. Değil mi kızım?
Evet.
Kaç tane market dolandık? Saydınız mı?
1, 2, 3, 4, 5.
5. Tam 5 tane market gezdik değil mi kızım?
Evet.
Nasıl? Gezmedik mi?
Sonra bunu hemen bulduk.
Heh. Hayır, bunu da aslında gezdiğimiz yerlerde bulamadık. Biz bunu aslında nerede görmüştük biliyor musunuz? Biz bunu bizim fırında görmüştük. Güzel köylün fırınında.
Ama görmemiştik, yoktu.
Ama hayır, görmüştük. Orada bir tane vardı. İki tane olmadığı için almadık. O yüzden biz de ne yaptık? Market market dolandık.
Evet. Sonra da bir tane olduğu için
Her yeri gezdik. Ama nereye?
herkes bir tane almış gitmiş evine, açmış da oynuyor.
Evet. Evet, herkes bir tane almışlar, götürmüşler, bize bırakmamışlar.
Evet.
Hiçbir yerde kalmamış, o kadar gezdik.
Ama büyük araba bize getirdi.
Evet, sonra bizim fırınımıza gittik. Dedik ki biz dedik bu yumurtaların dedik Elsa'sından istiyoruz dedik.
Baba oku oku. Baba oku oku.
Ama anlatalım bir nasıl aldığımızı, değil mi?
Ne yazıyor?
Abi sağ olsun hemen aradı getirdiler. Evet, bakalım bu yumurta neymiş?